Bu arka taraf sıyırmasın, arka taraf.
Oradaki ip ne? Denizdeki. Ha? Nereye?
Hortumu bırakacağım diyor.
Salacağım diyor. Orada iplere çapa mı var abi ön tarafta?
O şey boş çapayı aldı ya.
Boş. Boşta.
Var mıymış? Varmış.
Yan taraftan görmedi onu tabii. Baksana yan tarafta vuruk var.
Oo, evet.
Oradan almış suyu oradan.
Kıçtan. Evet.
Onarılır o ya.
Onu işte bir yere bulup kesmek lazım. Büyük mü Cezmi abi delik? He? Ne?
Branda branda. Nerede bu branda?
Onu nereye koyabiliriz öyle ya? Oo, baksana nasıl delik aç. Alttan akıyor.
Hortum takıldı oraya.
Bayağı o taraftan kırık yatmış.
Tamam.
Bayağı kırık olmuş.
Nasıl yapacağız abi?
Muşamba almamız lazım.
Muşamba görür mü işimiz abi?
Görür tabii ya.
Yanda var bir de karinanın dibinde var.
Var Karina da böyle açmış bu taraf.
Onu acaba teknenin üstüne koyamaz mı ya? Şeyin üstüne.
Koyar.
Soralım.
Koyar koyar.
Kendi üstüne koyup iskeleye götürecek abi.
Bırak bırak ben çekerim bırak.
İskeleye götürecek, iskeleye bırakacak onu.
Sarıyorum şu an.
Aynen öyle olmalı ya.
Ben çek buraya abi. Al şunu şuraya.
Ya Metin abi, onu götürüp kıyıya bırakamaz mıyız tekneyi? Peki şeyin üstüne koyamaz mısın abi? Senin zımbırt şeyin üstüne, o yerin üstüne koysan da akşam...
O nasıl koptu oradan be?
He, orada.
Neye taktı oğlum diyorum bak.
He, anladım abi.
Nasıl yapacağız?
Tamam abi, dur şimdi ona göre bakayım. Evet.
Tamam.
Nasıl yapacağız?
Sağlam branda.
Gidip alıp geleceğiz.
Evet.
Uzakta.